Biz Demirtaş'a selam çakıp şehitlerimizin ruhunu sızlatmıyoruz.
Demirtaş'ın tırnağı olamaz. Demirtaş'a kurban olsun. Demirtaş kim sen kim ya? Sen nasıl Demirtaş'ı ağzına alırsın? Kurban ol ona.
Hangi motoru, hangi büyüklükte ve neresi için isterse yapabiliyoruz. Ürettiğimiz radarlardaki bir çip saniyede yirmi D V D büyüklüğünde veri işleyebiliyor. SİHA'larda dünya birincisiyiz. Azerbaycan Fatihi T B iki yedi yüz bin saat uçuşu doldurdu, otuz iki ülke tarafından kullanılıyor. Altay tankımızda dünyada sadece iki ülkede olan Ak-, Akkor aktif koruma sistemi var. Kanada bize elektrooptik kamera vermedi. Şimdi biz dünyanın en iyisini yaptık. seksen kilometreden bir tankı görüntüleyip yirmi kilometreden lazer işaretleme yapabiliyoruz. Bu arada aramızda kalsın, o fabrikada iflas etti. Kim yapıyor bunları? Kim yapıyor bunları? Şirketlerdeki yaş ortalaması otuz iki otuz üç olan kardeşlerimiz. Hepsine selam olsun. Çocuklar, fedakarlığınızı biliyoruz. Sizin alınlarınızdan, şehit analarının ellerinden öpüyoruz. Bizim öpeceğimiz el bellidir. Ve duruşumuz nettir. Biz genel mer-, merkezimizde bayrak kaldırmıyoruz. Afrin'e bayrak dikiyoruz. H D P barajı geçince sevinçten zıplamıyoruz. Yunan mavi vatanda rahat durmayınca onun üzerine zıplıyoruz. Dokunacağız demiyoruz. Savunma sanayimizi uçuracağız diyoruz ve yerlilik oranımızı yüzde yirmiden yüzde seksene çıkarıyoruz. Biz bedava traktör dağıtmıyoruz. Hain teröristlere bedava roket dağıtıyoruz. Ajanları, P K K Öcalan severleri savunmuyoruz. Hainlerin dağlarda musallat oldukları o on iki on üç yaşındaki Kürt kızlarımızı savunuyoruz. Ve Kürtlerin devleti yoktur demiyoruz. Kürtlerin devleti vardır, Türkiye Cumhuriyeti'dir diyoruz. Biz en zor zamanlarda Ekrem tatile çıksın demiyoruz. Ayşe tatile çıksın anlayışını benimsiyoruz. Ve bu sayede elli yıllık FETÖ'yü devletten temizliyoruz. kırk yıllık P K K'yı ülkeden temizliyoruz. kırk altı yıldır kapalı olan Maraş'ı açıyoruz. otuz yıldır işgal altındaki Karabağ'ı kurtarıyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı'nı kuruyoruz. Biz Demirtaş'a selam çakıp şehitlerimizin ruhunu sızlatmıyoruz. iki bin on beşten beri yaptığımız operasyonlarla Demirtaş'a selam çakıp şehitlerimizin ruhunu sızlatmıyoruz. iki bin on beşten beri yaptığımız operasyonlarla otuz dokuz bin teröristi çukurlara gömüp şehitlerimizin intikamını alıyoruz. Bu operasyonları başarıyla yapan Sayın Hulusi Akar Bakanımızı tebrik ediyoruz ve Yaşar Güler Bakanımıza da başarılar diliyoruz.
Evet. Değerli, değerli.
Savunma bütçesi fazla diyenler, size sözüm şu. Savunma bütçesi fazla diyenler, size sözüm şu. Siz önce İstiklal Marşı'nı okuyacaksınız. Özerklik diyerek vatan içinde vatan aramayacaksınız. Kendi,
De, değerli milletvekilleri,
Kendi evlatlarınızı Avrupa'ya, Amerika'ya, bu milletin evlatlarını daha yollamayacaksınız. Milletvekili yemini ederken kedi, bölücülük yemini ederken aslan kesilmeyeceksiniz. Ve bu milletin ekmeğini yiyip bu millete soykırımcı demeyeceksiniz. Önce bu aşamalardan geçeceksiniz. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne utanmadan kimyasal silah iftirası atmayacaksınız. Biz buradayız, Mehmetçiğin hakkını size yedirmeyiz. Daha dün şehit olan teğmenimiz Eril Alperen Emir'in hakkını size yedirmeyiz. Kızının ve eşinin gözü önünde şehit edilen binbaşı Aslan Kulaksız'ın hakkını size yedirmeyiz. Baba ben şehit olursam sen Afyon'u yıkarsın, gel sana sakinleştirici hap alalım dedikten sonra şehit düşen uzman çavuşumuz Kerim Üye'nin hakkını size yedirmeyiz. İmam olan babasına baba namazımı sen kıldır diyen şehidimiz Muhammed Fatih Turhan'ın hakkını size yedirmeyiz. Tabuta sığmayan bordo berelimiz uzman çavuşumuz Selçuk Paker'in hakkını size yedirmeyiz. Aybüke Yalçın ve katledilen yüz kırk dokuz öğretmenimizin hakkını size yedirmeyiz. kırk bin şehidimiz, yetmiş bin gazimiz, hiçbirinin hakkını size yedirmeyiz. İşte
Sayın Çelebi lütfen tamamlayın.
yaşlarda peşinen vasiyet açıklayan bu ruhu yenemezsiniz. Bizim selamımız o yüzden bölücülere değil onlaradır. Kahraman Türk ordusuna selam olsun. Atatürk'ün izinde Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinde Türkiye yüzyılına selam olsun. Gazze'ye, Bakü'ye, Kerkük'e, Bosna'ya, tüm mazlumlara selam olsun, umut olsun. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece mutlaka geleceğiz diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Çelebi teşekkür ediyorum.
Evet. Öncelikli olarak biraz önce konuşan her iki hatibe de söyleyeceğim sözler var. Sayın Çelebi, sen seni iyi gününde kötü gününde cezaevinde yalnız bırakmayanları değil, seni o cezaevine attıran, kumpas kuran sümüklü FETÖ'yle yol arkadaşı olanların yolunu seçtin. Sen dün Atatürk'ün askeriyim diyordun, bugün Atatürk'e zerre kadar muhabbeti olan cenazeme gelmesin diyen, keşke Yunan galip gelseydi diye dua eden Fesli Deli Kadir'in yol arkadaşlarının yolunu seçtin. Sen Altay tankıyla gezmezsin, otuz dört milyonluk lüks araçla gezersin. Sen gazilerin hakkını verdik diyorsun, yirmi bin malul sayılmayan gazinin gazilik haklarını vermedin.
Evet, bitti mi? Evet. Lütfen tamamlayın. Bir daha uzatmayacağım. Son uzatma. Buyurun.
Ayşe tatile çıksın parolasını kullanıyorsun. Ayşe tatile çıksın Kıbrıs Fatihi Ecevit'le özdeşleşmiş bir paroladır.
Bitmez o zaman.
İstanbul soruyorum. İstanbul seçiminde P K K'lı terörist Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarıp oy isteten kimdi? Kürsülerde sümüklü FETÖ'ye geldi bu hasret bitsin diye metiyeler düzen kimdi? Çözüm süreci diye ha burada P K K'lı teröristleri kırmızı halılarla karşılayıp davulla zurnayla çadır mahkemelerinde beraat ettiren kimdi? Önce bunların cevabını vereceksin.
Konu. Verdim.
Teşekkürler Sayın Başkan. Çelebi döneklik yeteneğini gerçekten çok geliştirmiş, zirveye taşımış. Topaç gibi oradan oraya gidiyor ve gittiği yerde önüne konulan yemeği de yiyor. Ne söyleniyorsa onu söylüyor. Yani burada bütün Türkiye biliyor. Bizim topaçlarla, döneklerle işimiz yok. Demirtaş'ın tırnağı olamaz. Demirtaş'a kurban olsun. Demirtaş kim, sen kim ya? Sen nasıl Demirtaş'ı ağzına alırsın? Kurban ol ona. Sayın Başkan, başka bir konuşmacı burada, burada korucu metiyeleri dizdi. Korucuları milli kahraman ilan etti. Elimizde yüzlerce rapor var. Karışmadıkları suç yok ya. Taciz, tecavüz, istismar, insan kaçırma. Daha iki gün önce Ahmet Gün partilimiz, yöneticimiz, korucu Sıddık Baba
Evet, Sayın Danış Beştaş, lütfen son sözlerinizi alayım.
Rahim Gün hala yoğun bakımda. Korucuların tarihini savunanlar A K P sıralarında oturuyor. Sadece seksen altı doksan altı yılları arasında yirmi üç bin iki yüz yirmi iki geçici koy korucusu işledikleri suçlar sebebiyle işlerine son verildi. doksan altıda rahmetli Necmettin Erbakan MİT raporunu kaynak göstererek Güneydoğu'da koruculuk sistemi adeta eroin şebekeleri gibi çalışıyor dediler. Ve korucular hızla, yaygın bir şekilde bu iktidardan aldığı güçle katletmeye, tecavüz ve istismar suçlarını işlemeye devam ediyorlar. Kendi halkından, kendi akrabalarından, kendi kimliklerinden insanları katlediyorlar. Çağrım bütün koruculara, silahlarınızı bırakın, halkınıza karşı suç işlemeyin. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Peki, Sayın Akbaşoğlu. Vereceğim, vereceğim.